Hiçbir silah sahibine sadık değildir. Yargıyı silah olarak kullananlar bilsinler ki onu eğer kendilerine ait bir silah gibi hissediyorlarsa bir gün gelir o silah kendilerini vurur. Silivri soğuk demişlerdi. Gerçekten soğukmuş. İçeride yatan herkese de şimdiden sabır dileklerimi iletiyorum. Çok teşekkür Tekrar teşekkür geleceğim efendim. Gayet yerinde, moralleri yüksek ve demokrasiye olan e, bağlılıklarını, hukuka adalet olan bağlılıklarını ifade ettiler. Ama haksız tutuklamaları olan e, isyanın da dile getirilmesini e, bizden bekliyorlar doğal olarak. E, Türkiye'nin hukuken savrulduğu bu çıkmazdan e, mutlak surette e, kurtulması lazım. Ben e, ziyaretim esnasında yargılandıkları dosyaların ya da muhatabı oldukları soruşturmaların eee muhtevasıyla ilgili de e, bilgi aldım. Eee görünen ve anlaşılan odur ki e, bu soruşturmalar kapsamında eee tutuklama yapılması bile bırakın tutuklama yapılmasını insanların gözaltına alınabilmesi bile mümkün değildir. Eee bunun e, hukuken e, sonuna kadar eee savunulmasından yana bir tavır sergileyeceğimizden e, kamuoyunun emin olmasını e, istiyorum. Bunlar e, Türkiye'de haksızlıklara karşı e, ses çıkaranların susturulmasına yönelik eylemlerdir ve aynı zamanda da e, inşa edilmek istenen istibdat rejiminin de e, habercisidir. E, siyasetin, sivil toplumun, aydınların, sanatçıların buna sessiz kalması da mümkün değildir. Her zaman söylüyorum. Hiçbir silah sahibine sadık değildir. Yargıyı silah olarak kullananlar bilsinler ki onu eğer kendilerine ait bir silah gibi hissediyorlarsa bir gün gelir o silah kendilerini vurur. Hepinize teşekkür ediyorum. Silivri soğuk demişlerdi. Gerçekten soğukmuş. İçeride yatan herkese de şimdiden sabır dileklerimi iletiyorum. Çok teşekkür Tekrar teşekkür geleceğim teşekkür efendim.